İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lelit Muradyan Rio Open Medya'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. İran'ın yeni seçilen Cumhurbaşkanı Mesut Pezişkiya'nın Ermenistan ziyareti hem bölgesel hem de uluslararası düzeyde dikkat çekti. Uzmanlara göre bu ziyaret yalnızca ikili ilişkileri geliştirme amacı taşımıyor. Aynı zamanda İran'ın bölgedeki konumunu güçlendirmeye yönelik net bir mesaj içeriyor. Genel olarak Ermenistan ile İran arasındaki istikrarlı ilişkiler ve karşılıklı çıkarlara dayalı işbirliği yeni bir derinlik kazanıyor. Özellikle güvenlik ve ekonomik çıkarları kesiştiği noktada. Ancak bölgede dışı aktörlerin daha fazla çevreye girmesiyle durum daha karmaşık hale geliyor. Uzmanlara göre Mesut Pezeşkiya'nın Ermenistan ziyareti bölge dışı ülkelere de bir mesaj niteliği taşıyordu. İranolog Deyana Gazaryan, ziyaretin öncelikli olarak Ermenistan'ın fayda sağlayabileceği ikili ilişkilerin geliştirilmesine yönelik olduğunu vurguluyor ve Ermenistan Cumhuriyeti'nin komşu ülkeyle her zaman iyi olan ilişkilerinin, Ermeni-İran ilişkilerinin yüksek düzeyde olduğunun bir göstergesi olduğunu belirtiyor. Ermenistan'ın bağımsızlığından bu yana Ermenistan ve İran ilişkileri bir dizi başarıya imza attı ve bu 30 yıllık ilişkiler süresince Ermenistan-İran ikili ilişkilerinde herhangi bir yanlış anlaşılma veya benzeri bir durum kaydedilmedi. Son dönemde resmi ziyaretlerin, ikili ziyaretlerin ve karşılıklı ziyaretlerin sıklaştığını belirtebiliriz ki bu da diplomatik ilişkilerin geliştiğinin bir kanıtıdır. Analistlere göre İran'da hararetli tartışmalara neden olan sözde Zengezur Koridoru ve ardından Washington'da gerçekleşen ve sonucunda Trump yolunun ilan edildiği Ermeni-Azerbaycan görüşmesi Pezeşkan'ın ziyaret gündemindeydi. Amacı olası tehlikelerin ciddiyetini anlamaktı. Öncelikle belirtmek isterim ki bu, Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiya'nın göreve başlamasından bu yana Ermenistan'a yaptığı ilk resmi ziyarettir. İran basınının bu ziyaretle ilgili iki ana amacı doluşma sokmasına rağmen ben birincil ve kilit amaç olarak Erivan'la Bakü arasında Beyaz Saray'da imzalanan anlaşmanın tartışılmasına yönelik bir platform oluşturulmasını belirtmek istiyorum. Çünkü İran'ın bu anlaşmayla ilgili ciddi endişeleri var. Bu, Siyonik bölgesindeki Amerikan varlığı Dağının İran için ciddi bir tehdit olduğu bunun da bölgemizde hem askeri hem de istihbarat açısından aktif bir varlık anlamına geldiği endişelerinden kaynaklanmaktadır. İran oluğa göre, Pezeşka'nın ziyaretinin amaçlarından biri de İran'ın bölgede sağlamlaştırmak istediği güçlü pozisyonlara sahip olduğunu göstermektir. Bu da ekonomik, diplomatik, kültürel ve bilimsel alanlarda yeni işbirliği fırsatlarıyla sergilenmektedir. Aynı zamanda uzmanlar dikkatli olma ve faydaları ve riskleri titizlikle hesaplama gerekliliği görüyorlar. <laughs> Basit bir gerçek var. Eğer İran Ermenistan'ın güvenliğiyle ilgili konuları sağlayamıyorsa ki öncelikle böyle bir yükümlülüğü yok ve ikinci olarak şu anda kendi güvenlik sorunlarını ne kontrol edebiliyor ne de çözebiliyor. İran'ın bu durumu kabullenmesi gerekir. Bence Ermenistan'da öncelikle daha net bir politika belirlemeliyiz. Batı'yla yani kolektif Batı, yani Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleriyle ilişkiler Rusya ve İran'ın aleyhine olmamalıdır. Evet, İran'la komşuluk durumumuz ve karşılıklı var ama aynı zamanda güvenliğimizle ilgili konuları İranın sağlamadığı da basit bir gerçektir ve bu son süreçlerle ilgili eleştirel açıklamalar yapan ülkeler de sağlamıyor. Eğer onlar sağlamıyorsa durumu kabullenmeleri gerekir. Uzmanlara göre İran'ın şu anda bölge dışı güçlere karşı koyacak gücü olmamasına rağmen bölge ülkeleriyle istikrarlı ve iyi ilişkiler kurmaya çalışıyor. İran elbette bölgede böyle bir rol üstlenmek ister ancak bunun için bölgeye daha fazla zaman ve kaynak yatırımı yapılması gerekiyor. Ama genel olarak söyleyebiliriz ki İran bölgede güçlenmek ve istikrarlı bir konuma sahip olmak için çaba gösteriyor. Bu da özellikle Ermenistan'da bir dizi anlaşmanın, ekonomik işbirliği sözleşmelerinin imzalanmasıyla ve bölgede istikrarlı yerini sağlama çabasıyla görülmektedir. İran'ın Ermenistan için bir güvenlik garantörü olarak görülmediği son olaylar ışığında, Tahran, bölgedeki etkisini diğer ekonomik ve diplomatik araçlarla güçlendirmeye çalışıyor. İki ülke arasındaki ticaret hacminin artırılması, enerji ve ulaştırma projelerinin gerçekleştirilmesi yönündeki tartışmalar, Tahran'ın varlığının karşılıklı bir faydaya dayalı bir ortaklık olduğunu göstermeyi amaçlıyor. İran'daki siyasi ve uzman çevreler Trump yolu ile bağlantılı Sünni koridorundaki gelişmeler dikkatle takip ediyor. Bazı yorumcular, bu süreci, 19. yüzyıldaki Gülistan ve Türkmençay anlaşmalarıyla kıyaslıyor ve bunun bölgedeki 200 yıllık dengeyi bozabileceğini söylüyor. İran ile Rusya arasındaki zamanında çizilmiş sınırlar Güney Kafkasya'nın bugünkü jeopolitik yapısını belirlemişti. Şimdi ise bu sınırlar ve düzey ciddi bir meydan okumayla karşı karşıya. Trump'ın yolu İran'ın siyasi ve uzman çevrelerini sarstı. Bazıları yaşananların İran için kader belirleyici bir öneme sahip olan ve Güney Kafkasya'nın jeopolitik gerçekliğini tamamen değiştiren Gülistan Antlaşması'ndan daha kötü olduğunu bile söylüyor. 19. yüzyılın başlarında Çarlık Rusyası, Transkafkasya'daki dış politikasını etkinleştirdi. 18. yüzyıl boyunca Rus İmparatorluğu, bölgeyi kontrol altına alma siyasi programının yaklaşımını hazırlıyordu. Ve bu ancak 19. yüzyılın başlarında 1801'de Doğu Gürcistan'ın ilhak edilmesiyle gerçeğe dönüştü. Gülistan Atlaşması'yla Siyunik ve Artsak Rusya'ya geçti. 1813'ten itibaren Rusya bölgemize yerleşti ve o günden beri tam 210 yıldır Rus etkisi burada sorgulanmadı bile. Ve sonunda Siyunik'te Trump'ın yoluyla ilgili anlaşmalara yol açan olaylar başladı. 1828 yılı 10 Şubat'ta imzalanan Türkmen Çay Antlaşması'yla Erivan ve Nahçıvan hanlıkları da Rus egemenliğine geçti. Bu, Doğu Ermenistan'ın büyük bir bölümünün 19. yüzyılın ilk 30 yılında Rus egemenliğine geçtiği anlamına geliyor. Gülistan'dan sonra durum o kadar kırılgandı ki bölgede yeni bir statükonun kurulması için yeni bir savaş kaçınılmazdı. İngilizlerin kışkırtmasıyla Pers Şahı yeniden saldırdı ve yeniden yenildi. Bu, Güney Kafkasya'da yeni ve temel bir İran-Rus anlaşmasını şekillendiren Türkmençay Antlaşması'na yol açtı. Bugün Ermenistan ve Azerbaycan'ın İranlı olan sınırları tam olarak Türkmençay'da çizilmiştir. Antlaşmanın mimarı da barış görüşmelerinde Rusya'nın büyük elçisi olan Griboy'a doğdu. Onun çabalarıyla 200 yıl önce yerinden edilen yüz binlerce Ermeni, yeni Julfa'dan geri döndü. Barsikler ve Kınketsin'in yer kupa haymana girerek, bu iki antlaşmayı imzalayan Persler 200 yıl boyunca bunları asla ihlal etmediler. Ancak Vatansever Savaşı'nın ilk aylarında Sovyet birlikleri İran topraklarına girdi. Bu, Rusya'nın iki devlet arasında ebedi bir barış olması gerektiği sözünü tutmadığı anlamına geliyordu. Ancak İran buna sadık kaldı. Paris ve Londra, St. Petersburg ve Konstantinopolis hepsi yeni gerçeklikle yüzleşmek zorunda kaldılar. Sadece bugünün sınırlarını değil, aynı zamanda temel demografik yapısını da Ruslar Gülistan ve Türkmençay aracılığıyla yarattılar ve bugün yaşananlar İranlı uzmanlar tarafından 200 yıllık düzene meydan okuma olarak görülüyor. Bölgede önemli bir enerji anlaşması gündemde. İsrail ve Mısır doğal gaz ihracatını artıracak büyük bir anlaşma yapmaya hazırlanıyor. Ukrayna'daki savaşta Çatışmalar devam ediyor ve iki taraf da saldırılar düzenliyor. Avusturya'nın Filistin'i tanıması İsrail'e ilişkileri gerginleştirdi. Pakistan'da ise şiddetli yağışlar ve seller yüzlerce can aldı ve iklim değişikliğinin tehlikesini yeniden hatırlattı. İsrail hükümeti Mısır'la büyük bir gaz tedarik anlaşmasını iki hafta içinde sonuçlandırmayı planlıyor. Anlaşma, İsrail'in en büyük gaz sahası olan Neviyatan'dan elde edilen kaynakların %22'sinin ve ülkenin toplam doğal gazının %13'ünün Kahire'ye ihraç edilmesini içeriyor. İsrail tarihindeki en büyük anlaşma olarak kabul edilen bu sözleşme, ihracatı 2028 yılına kadar 3 katına çıkaracak ve 35 milyar dolar değerinde 130 milyar metreküp gaz tedarik edilecek. 2019'daki bir anlaşmanın revizyonu olan bu anlaşma İsrail'in doğalgaz üretimini artırmasına ve Asya ile Avrupa pazarlarına ihraç etmesine olanak tanırken Mısır'a da elektrik santralleri ve sıvılaştırılmış doğalgaz sektörü için istikrarlı bir tedarik sağlayacak. Rus birlikleri Ukrayna'da birkaç hedefi vurdu. Ukrayna ise Rus mühimmat depolarını imha etti. Rusya Savunma Bakanlığı, hava savunma sistemlerinin birkaç füzeyi ve 117 insansız hava aracını düşürdüğünü, ayrıca yüksek hassasiyetli silahlar ve insansız hava araçlarıyla Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine yakıt sağlayan petrol refinerilerini ve mühimmat depolarını vurduğunu bildirdi. Ukrayna Hava Kuvvetleri, bir günde 230 farklı türde drone, birkaç İskender M balistik füzesi ve diğer seyir füzelerini düşürdüklerini açıkladı. Avustralya Başbakanı Antony Albanese, Filistin devletine tanıma kararı nedeniyle kendisini eleştiren İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun eleştirilerine yanıt olarak diğer ülke liderlerine saygı duyduğunu belirtti. Netanyahu'nun kişisel çıkışı, Avustralya'nın Birleşmiş Milletler'de Filistin devletini tanıma kararının ardından iki ülke arasında artan gerilimi daha da derinleştirdi. Albanese, kararından önce Netanyahu'yu bilgilendirdiğini ve siyasi çözümleri tartışmayı teklif ettiğini kaydetti. Beyaz Saray basın sözcüsü Caroline Levitt, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Trump'la yaptığı telefon görüşmesinde önümüzdeki haftalarda Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile görüşeceğini belirttiğini açıkladı. Trump yönetimi bu ikili görüşmenin gerçekleşmesini sağlamak için Rusya ve Ukrayna ile işbirliği yapıyor. Levitt, Kremlin'in görüşmeyle ilgili net bir anlaşma olmadığı yönündeki imalarına yanıt olarak yönetimin şeffaflığı ve işbirliğini vurguladı. Belarus, barışı sağlama amacıyla Moskova'nın talebi üzerine Rusya ve Ukrayna devlet başkanları Putin ve Zelenski'nin görüşmesini organize etmeye hazır. Belarus Cumhurbaşkanlığı basın sözcüsü Natalia Eismont, görüşmenin yakın gelecekte gerçekleşebileceğini ve üst düzeyde yapılacağını bildirdi. Ayrıca Alexander Lukashenko'nun bu konuyu Donald Trump'la görüşmediğini belirtti. Son 5 günde Pakistan'ın kuzeybatısında meydana gelen şiddetli yağışlar ve serler sonucunda hayatını kaybedenlerin sayısı 365'e ulaştı. Uluslararası ve yerel yetkililer, muson döneminin en feci aşamasının devam ettiği ve önümüzdeki günlerde yeni şiddetli fırtınaların beklendiği konusunda uyarıda bulunuyor. Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Medya'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.